Herkese yepyeni bir Maneater bölümünden selamlar arkadaşlar. Dediğim gibi bölüm arasında burayı %92 diyorlar. Niye? Şunlar yüzüne muhtemelen. Neyse, bütün ödülleri falan her şeyi aldım gördüğünüz gibi. Buraya da geçtim, ardından yetişkin olamadım burada çünkü yetişkin olmam gereken yerler vardı. Şuralar falan alamıyordum. Neyse gittim bunları şey yaptım. Kötü şöhreti yine 2'ye getirdim. 3'ü yapmış mıydık hatırlamıyorum ama ben hani en son o çöken videoda buna doğru gidiyordum. Bunu falan açmıştım diye hatırlıyorum. Neyse, batakla bitirince bunu verdi. Onun dışında geri kalan her şey böyle kaldı. Gölge dişleri de almıştık biz de, hatırlamıyorum hangi videoda aldığımızı. Zaten oraya kadar ilerlemedim. Şunları da kapatalım, ardından gölümüze gidelim. <clears throat> Bir önceki videonun sesi bayağı az olmuş çünkü masa üstüne ben kısmıştım sesi, oyunun sesini,
Environmental degradation is a novel driver for conflicts of all varieties.
kaydın sesini, ama ben masa üstünden onu kullanmıyorum tabii sesi. <clears throat> Tabii şu an hiçbiri de açık değil. Ne var ya? Bak alakasız alakasız balıklara götürme beni ya. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şu insan ye görevlerini biz gidelim yapalım. Ardından upgrade'imizi atalım şeye. Kötü şöhreti arttıralım. Kötü şöhretten çünkü güzel evrimler geliyor. Bunun için ya boş. Dur, karadan gitmeyelim. Değil mi? Yani köpek balığıyız ya. Onu çarpacağına yesene adam. Albino ıskambruz nereye? Iskambruz. Orası bu arada mağara ya da. Mağarada. Şey nerede? Albino vardı bir tane de, neyse ya. Çok da ihtiyacım yok şu anda mutajene. Bu arada ben de bir daha ben kontrol edeceğim ya. Steam'den hani satın alma gözüküyordu bu Quest of Truth of Quest mi neyse. Bunun DLC'si var ya bir tane uranyum nükleer paket. Sahipsin demiyor. 15 dolara satıyor. Çüş. Bir dakika, ciddi ciddi 15 dolar mı? Kütüphanede diyor. Vallahi varmış bende. Hani oyunda da çünkü sahipsin diyordu ama ben nasıl aldım? Bu oyunu Steam'den bende ne iş var onu da bilmiyorum. Epic bedava vermişti zaten de. Ben bu oyuna bilmiyorum ya. Alırım o zaman. Aldığımı zaten hatırlamıyorum da. <clears throat> Şunu da almış olalım. Son bir tane kalmış lan. Kiralık iki katlı verimlilik.
Handyman special overlooking breathtaking panoramic lake views, open Living with vintage appeal. Call Deborah.
<clears throat> Okey. 12. seviyeye mi ulaştım? Güzel. Ye. 8 tane. <laughs> O simgenin sandığı da var orada tabii ki. Dur lan.
The shark, perhaps having gone too far with her pranks and hijinks, is now the subject of a county-wide shark hunt.
Bak suya kaçmak ha. İyi fikir.
Say what you want.
Bence de.
Them hobos good workers.
Görevi yaptık.
Unlike my so-called son, Kyle.
Şu sandığı da alalım oradan. Sandık değil mi o ya?
That's why I pay him to stay on the lookout for that shark.
Ha.
This instantized protein makes a great between-meal supplement, giving the shark the energy she needs to put on serious mass.
Oyun sesi hala size fazla geliyor ya. Biraz daha şeyi kıstım. Telefon videodayken çalması olmuyor ya. Gidelim şu görevi de yapalım. Bir de ben şeyi kısmak istiyorum. Bildirimlerin sesini açıp biraz da karaya çıktık anasını satayım telefonu kısacağım diyor. Oğlum bunlar beni niye bulamadı? Bak siz baya baya orada beni yiyin diye bekliyorsunuz. Burayı yapmıştık. Aa, son görev şey de burada. Son simge de burada. Hı. Oyun kasıyor bu arada anlamadım bir şekilde. Bu arada aldığım can yetmiyor. Farkında mısınız? Onu da aldık.
Dead Horse Lake should be embarrassing, right?
Gölge dişler ha. Gölge dişler böyle açmışlar.
But in Port Clovis, they put up a monument.
Zaten kolaymış lan.
You gotta be the best at something.
Burayı yapmak. 13. seviye olduk bir de. Şunu albino orfoz gidelim. Şu an bende protein sindirimi takıldı değil mi? Aynen öyle. Gölge dişleri takacağım bu arada hasar arttırdığı için. O ne? Çok daha iyi oluyor. Ya geri zekalı F de bir iş var ya. Avcı mısınız lan siz? Gel buraya. Oyun kasıyor. Niye oyun kasıyor? Gel buraya gel. Kaçabileceğini falan mı düşündün? Sen bir in.
Yanlış adama attım. Ha, aradan birilerini yiyorum sürekli. O da olur. Oha! Şunlar bir yemeğe gidelim ya. Madem proteinle gelişiyor bu arkadaşlar. Proteini arttıralım değil mi? De yere düşen adamlar falan yok oluyor gibi mi geliyor? Bir de oyun kasmasa. Aha. Üçüncü seviye adam geliyor. Onu da öldürelim. Onu öldürelim, ardından bırakalım. Biraz daha görevlerimize devam edelim. Yine klasik takılacağız.
The rogue shark must now be killed and publicly displayed to satisfy the city's thirst for revenge.
Ne oldu? Geldi mi? <clears throat> Animasyon girmedi ama. Şey. <clears throat> Kaskın girmedi. Madem süresi sınırsa. Ha zaten baktı gene. <clears throat> Ha geldi.
The Savage Shrimper, Pookie Paul.
Ya evet, set la. Ben bundan bir sonrakini de öldürmüştüm o son videomda. Adam gitti öyle.
Throwing caution to the wind, the big fish escalates its battle against Port Clovis.
Şuradan adamlarımızı yiyelim de bak. Yemeklerimizi. <clears throat> Ardından basıp gidelim. Şimdi bize ne verdi o? Ha, mineral. Beslenerek iyileşme hepsinde var. Ha. Bunda yağla geliştiriyor da ona da yağ lazım. Ne kadar şey oldu? 24.000 ne güzel ya.
Couldn't have gone far.
Şuraya doğru gitmem lazım ama şu görevlere de bir yandan bakasım var yolda. Aynı şekilde şu timsaha da. Mouse'u bilerek sallamıyorum bu arada. Çok bir şey değil. <clears throat> Bayağı veriyor aslında ya.
Yeah, a breeze would be nice. Should have brought my fish finder. Well, somebody got her. Right.
Humans' attention spans are short.
Nereye gitti benim şeyim? İşaretim.
They've already forgotten about the shark and her many crimes, so thus ends the bounty.
Onu yapamadım ben. Ne olduğunu öğrenelim de onların en azından. Daha sonra gördüğümüzde şey yapmasın. <clears throat> Ha, o da o zaten az önceki şey doğru. Neyse ya bir mağaraya gidelim bakalım. Eve yani base'e. Bir şey yerken suyun üzerine çıkarsa uçuyor ya.
A catfish is easily distinguished from other species by their smooth, scaleless bodies and signature whiskers.
Dayı bunu oyun başı söylemiyor muydun? Niye şimdi söylüyorsun? Ne demek kıska ya? Yürü abi. Boş yapma hadi. <clears throat> Mağara girişi nerede lan? Tehdit bittikten sonra ışınlanabilirdim de neyse kaynak topladık ya. Sıkıntı yok, farm yapmış oldum. Şimdi gölge dişleri tak. Sen protein istiyorsun. Sen yağ, sen mineral, sen mineral. Tamam. Gölge dişleri yükselt abim. Yükselt, hoppa. Bir daha yapamıyorum, 12.000 istiyor. İyi, 5000 bir şey değil. Ardından doyurucu var, bu var. Tabii ki bu. Ardından mineral sindirimini geliştir. Okey, bu şekilde maksimize olduk.
The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang.
Olabildiğimiz max olduk.
We are fortunate that the magic of the camera allows us to witness this savage orgy of feeding with such vividness and detail.
Albino timsah.
The alligator is tough on the outside, but tender on the inside.
Seni yer sen de yerim. Ardından sen de yerim. Gel buraya.
Much like how I imagine actor Jude Law is in real life.
Kaçarım. Ha ha. Yakalarım. Tak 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 tak. Kaçamam kurtulamam Kıbrıs polisinden. Ya abi bak vuramıyor. Sonra bir tane daha vuruyor saçma sapan nasıl oluyorsa. Onu vurdu sayıyor. Kaçamam kurtulamam Kıbrıs polisinden. Hoppa. Yerim oğlum seni. Ham yaparım. Neyse. Şu sahil kenarları falan ne acaba? Şunu yapmam lazım aslında. Ana görev o da. Ne haber? <laughs> Sizi bir tur yiyeyim ben. Sen bir defol gitsen şuradan. <laughs> Çok keyifli ya. Lan burada sandık var, gidip almamış mıyım?
The shark uses lipids from high-fat fare like this to help fuel her reign of terror.
Adam bir türlü tutmadı ya. Hep ısırdı öldürdü. Bak görüyor musun yalanı? Nasıl yalandan duruyor? Dojlama, çok da dojlama ihtiyacı duymuyorum. Öldürüyorum çünkü rahatlıkla. Şurası yaşlı istiyor dedi galiba. Burayı yetişkin istiyor. Oraya girebiliriz aslında. Ben ana göreve gidiyorum ya. Base ışınlanıyorum ama. Ne yapayım ben ya? Oradan oraya geçip duruyor.
The shark returns to the grotto to focus on personal transformation.
Kişisel dönüşüme zaman harcamak üzere su altı mağarasına dönüyor diyor ama dönmüyorum, ben gidiyorum. Şurada kapakları kırdım bu arada ilk geldiğimde de. <clears throat> Aşağıda bir kapak daha vardı galiba. Ondan... Yo, görev yoktu. Ondan yapamadım orayı. Bir de oranın girişini bulmak. Kaybettim yeri. Ha, burası orası değil, pardon. Barakuda'yı almamız için geri zekalı yere sıkıştım. Ne oluyor? Şu an kendi kendine bir şeyler yapıyor. Tuşa bile basmıyor. Abi mal mısın? Ananın kıllı şeyini tamam mı? Parçalayayım böyle. Makine gibi.
Geri zekalı. Oha uç. Uç uç kuş oldum uçtum oy. Zaten bir ara yanlışlıkla radarı çıkarmışım. Radarsız geziyorum. Diyorum niye bir bok gözükmüyor. Tamam soru şu, oraya nasıl gireceğim? Bak görev orada. Tamam. Doğru, bunu hatırlamam iyi oldu. <clears throat> Öyle bir gerizekalı bir yere koyuyor ki hani gerçekten bulamazsın ya. Ne iş var anladın mı burada onun? Yani. Aynen. Aynen. Arkadaki ıskarnozu atacak muhtemelen. 14 level olduk. Güzel. Ne oldu lan? Bayıldın mı? Diğer timsah nerede? Abi biz buraya çok az zayıfken gelmiştik ya. Ben buraya geldiğimde bu görev aktif olmalı. Ondan ona geçiyor tek attıklarını.
Several grouper have made a home near the retired nuclear cooling towers. This is a great opportunity for the shark to test the theory that exposure to gamma rays gives you superpowers. Part of what conjures the alienness of the shark is its lack of a skeleton.
Yakaladığımı hiç affetmiyorum var ya. <clears throat> Yağ sindirimini de buluruz inşallah. Farm yapacağım zaman o üçünü takar öyle farm yaparım. Hepsi de birbirine zincirleme bir şekilde zaten aktive edebiliyor. Böyle yakaladığı zaman kritik atıyor bu arada ya. Sadece sallama da bir şey var yani, yararı. Neyse arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Gayet verimli bir bölümdü. Bence. <clears throat> Gidip son upgrade'lerimizi atalım. Ardından bir sonraki bölümlerde devam ediyorum. Görüşelim. Buluşalım. Sevişelim. Neyse. <laughs> Şunu ne kadar istedim? 10.000. Yok, bir tanesi şey istiyordu. Biyolik. Yok, gölge dişi işte, tamam. Gölge diş takılı değil mi şu an? Tamam. 12.000. Son 200. Ben onu yapar ardından çıkarım.
Even for sharks, it's important to create personal time for sober self-reflection.
Buraya kadar izleyip destek veren herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki Maneater bölümünde görüşmek üzere. Mal balığı yakalayamadım. Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.